Uzman Data'dan merhabalar. Ben Deniz. Bu videomuzda Bitcoin'in SuperTrend indikatörü ile alım satım stratejisinin güncel durumuna bakacağız. Bitcoin Tether paritesindeyiz. dört saatlik mumlarda sadece ve sadece e, SuperTrend indikatörü al dediğinde alıp sat dediğinde sat şeklinde kurduğumuz bir stratejiyi çalıştırsaydık şu anki e, güncel durumu ne olurdu? Aslında bu strateji bizim örnek stratejilerimizde kayıtlı. Tek linkle ulaşabiliyorsunuz. Aşağıdaki linkten e, inceleyebilirsiniz. Şimdi son duruma bakacak olursak yirmi bir sıfır sekiz iki bin yirmi dört yani yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte e, Bitcoin'e al emri gelmiş saat on dokuzda. Şu an pozisyon kapalı. E, sat sinyali gelmedi. yüzde dört kârda duruyor. E, bu strateji kayıtlıydı zaten daha önceki videolarımızda ve e, strateji, örnek strateji Excel'imizde abonelerimize e, özel. Şimdi burada e, baktığımızda aslında dört saatlik mumlarda al-sat sinyallerini görüyoruz burada. E, burada e, geriye doğru gidecek olursak aslında çok basit bir strateji. Burada hemen bakalım, inceleyelim. Uzmandata strateji indikatörüne geldiğimizde siz de aşağıdaki linkten deneyebiliyorsunuz. Burada SuperTrend indikatörünün e, yeşil e, verdiği bölgede al, kırmızı verdiği bölgede sat e, şeklinde. Klasik ayarları da bunlar. E, bu şekilde baktığımızda aslında şöyle iki bin on sekizden bu yana incelediğimizde bu şekilde tüm alım satımları görebiliyoruz. Şöyle en son açık pozisyonda yüzde dört küsür bir kar var. Bazıları kar, bazıları zarar ee, tabii. Zararlar, zararların sayısı daha fazla, zararlı trade sayısı. Fakat karlı trade'lerin de büyüklüğü daha fazla. Buradan mesela e, SuperTrend indikatörünün güzelliği bu şekilde büyük trendleri yakalayabilmesi. Mesela yüzde kırk sekiz kar olmuş. O birçok zararı kapatıyor, üstüne kar bırakıyor tabii. Şuradan almış mesela. Nerede sat demiş? Şurada sat demiş. En tepelere yakın. Burada satmış. Bu şekilde bazıları da zarar tabii, her seferinde bilmesi imkansız. Şöyle bir performansına bakacak olursak yüzde üç yüz yirmi beş kazandırmış iki bin on sekizden beri. Şöyle bir bakalım ilk trade'in tarihine tekrardan. Ee, sıfır beş sıfır bir iki bin on sekizden beri yüz elli dört trade kapanmış. Yaklaşık bunların yüzde kırkı karlı. Kazanç katsayısı bir nokta yetmiş altı. Kaybederken bir dolar, kazanırken bir nokta yetmiş altı dolar ortalama kazanmışız. Bu şekilde Al-Tut ise yüzde üç yüze yakın bir şey. Biz ise burada yüzde üç yüz yirmi beş getiri sağlamışız. Son trade'de e, kârda e, üç yüz, yüzde üç yüz otuza yakın, e, bir şey diyebiliriz. E, Al-Tut performansına göre. Bu şekilde, e, son durum gördüğünüz gibi burada açık pozisyon bekliyor. Bunları tabii biz nasıl hani al sat alarmları, e, olarak, bildirim olarak alabiliriz, sinyal olarak alabiliriz diyecek olursanız bu stratejiye, e, dört saatlik, e, supertrend al sat stratejisine alarm kur dediğimde, burada o-, oluştur dediğimde alım satım sinyalleri geliyor. Aynı zamanda u-, e, uzmandata abonelerine özel burada mesaj metnine girdiğinizde yine, e, bu alarmlar, e, kripto borsanıza iletilerek algoritmik işlem yapabiliyorsunuz. Yani otomatik alım satım yapabiliyorsunuz kripto paralarda. Böylelikle gece örneğin, e, gece üçte böyle bir sinyal geldi. Bunu kaçırmamış oluyorsunuz. Gece üçte size telefonunuza bildirim gelse bile uyuyor olabilirsiniz, alamayabilirsiniz. Bu işe yarıyor. Umarım faydalı olmuştur. Sizin de, e, burada algoritmik işlemlerle, e, otomatik alım satımla alakalı aşağıdaki yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz. Bir sonraki, e, videomuzda ve güncel strateji sonuçlarını inceleme videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.